Arkadaşlar merhaba. Türev alma kurallarıyla dersimize devam edeceğiz. Şimdi geçenki videolarda biz türevin tanımını verdik. Oradaki hesaplanmaları da gördük. Oradaki hesaplanmalar nedir? Birazcık daha değil mi? İşin çözüm kısmını ne yapıyor? Uzatıyor. Ama orada demiştim ki türev almanın neyi var? Pratik kuralları var. Biz ne yapacağız bu videolarımızda artık? Pratik yolları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar sizden. Şimdi birinci türev alma kurallarında birinci pratik yolumuz işte x üzeri n şeklindeki ifadelerin yani kuvvetin neyi? Türevi. Burada fonksiyon reelden reel sayılara tanımlı şeklinde verildi ve n de ne olsun arkadaşlar? Bir reel sayı olmak üzere. Fx eşittir x üzeri n şeklindeki ifadelerin türevini alırken arkadaşlar yapacağınız işlem çok basit. Kuvveti başa yazacaksın ve kuvveti bir azaltacaksın. Yani kuvvetin türevi alınırken üst başa yazılır ve üst ne yapılır? Bir azaltılır. Şimdi bunları hemen hızlıca şu yan taraftan birkaç işlemle gösterelim. Burası fx'in değeri olsun. Bu da türev değeri olsun. X üzeri 1. Şimdi bunun türevi. Bunun üstünde ne var? X üzeri 1 var değil mi? Ne dedik? Üst başa yazılır. Burası 1 olur. Üstü ne yapacaksın? 1 azaltacaksın. Burası 1 çarpı x üzeri 0'dan ne olacaktır? 1 olacaktır değil mi? Daha sonrasında x kare şeklindeki ifade. Aynı şey. Üst başa 2 başa yazılır. Üstü 1 azaltılır. Yani bunun türevi neye eşittir? 2x'e eşittir. Aynı şekilde bak. X küp. Yine aynı şey 3 başa gelir. Üst 1 azalt. 3'ü 1 azalt. Bunun türevi 3x karedir. X üzeri 4. Aynı şekilde 4 başa üstü 1 azalt. Bunlar nedir arkadaşlar? İfadelerin türev değerleridir işte. Hatta bakın şöyle bir şey yazalım. X üzeri 5'in önünde ne olsun mesela? Sabit bir sayı olsun. Türev alınırken arkadaşlar yani bir fonksiyonda sabit sayıyla fonksiyonun x'e göre türevinde bu sabit sayı olduğu gibi yazılır. K burada bir reel sayı olmak üzere. Sen ne yapacaksın? X'e göre türevini alıp bu k'ya ne yapacaksın? Çarpacaksın. Yani burada 2 çarpı x üzeri 5 dediği zaman bu 2 nedir? Sabit sayıdır. Sabit sayı olduğu gibi yazılır. 5 başa gelir ve üstü 1 azaltılır. O zaman bu da 10 çarpı ne olacaktır? X üzeri 4 şeklinde bulunacaktır arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir durum da vardır. Toplama ve çıkartma işlemleri yani x küp eksi 3x kare şeklinde verildiğinde Türevin toplamada arkadaşlar özelliği şudur. Ayrı ayrı türevler alınır. Daha sonra da toplanıp çıkartılır. Yani burada x küp fonksiyonu ne yapacaksın? Ayrıca türevini alacaksın. Bu kuvvetin özelliği. 3 başa yazılır, üst bir azalır. Eksi diyeceksin. Bunun da ne yapacaksın? Ayrı türevini alacaksın. 3 zaten sabit sayı. Bu olduğu gibi yazılıyor değil mi? 2 başa gelir. Üst 1 azalır. Zaten 2'yi 1 azalt. Burası ne olur? 1 olacak. O halde bunun değeri 3x kare eksi 6x'tir. Yani gençler bunları ayrı ayrı yazmak istemiyorum. İşte fx artı gx toplam ya da fark durumundaysa türevi istendiğinde ayrı ayrı türevlerini hesaplayıp ne yapacaksın? Toplayıp çıkartacaksın. Ve bir de geçenki videoda şunu görmüştüm aslında. Sabit sayıların türevinin ben ne olduğunu, sıfır olduğunu size ispatlamıştım. Yani şöyle düşünün. Mesela 5'in türevi. Aslında bu 5'in yanında ne vardır? X üzeri 0 var değil mi? 0. dereceden bir polinomdur bu da. Bunun türevini aynı mantıkla alırsam üst başa yazılmıyor mu? Kuvvette bir azaldı. Sonuçta burada bir sıfır çarpanı var değil mi? Çarpanlardan biri sıfır olduğu için sonuç ne olur? 0 olur. Yani sabit sayının türevi daima ne eşittir arkadaşlar? Sıfıra eşittir diyeceğiz. Şimdi gelin biz ne yapalım? Bu öğrendiğimiz özellikle ilgili örnek sorular çözelim. Şöyle bir fonksiyon yazalım. Fx eşittir 3x küp eksi x olduğuna göre fonksiyonun x'teki türevi nedir? Toplam durumu ne demiştik? Ayrı ayrı hesaplanacak. Bunun türevi alınırken üst başa gelmiyor mu? Başa bunu attığında burası 3 çarpı 3 olur. Kuvveti 1 azalt. 3'ü 1 azaltırsam ne olur? 2 olur. Eksi. X'in türevi neye eşit? 1'e eşit değil mi? Zaten burada bulduk bunu. O zaman bunu düzenlersem 9 x kare eksi 1 olacaktır. Fonksiyonun x değişkenine göre türevi. Diğer bir örnek daha yazalım. Tabi bunları yazarken arkadaşlar f fonksiyonunun reelden reele olduğunu yazmıyorum. En geniş tanım aralığı şeklinde ne yapalım? İşlemlerimizi yapalım. Fx fonksiyonu x kare artı 5x eksi 2 şeklinde verilmiş. Diyor ki bana bu fonksiyonun türevini al, daha sonra eksi 1'deki değerini bul. Yani eksi 1 noktasındaki neyini buluyor? Aslında eğimini buluyor. O zaman hemen şunu yapacağız. Ben bu fonksiyonun x değişkenine göre türevini alırım. Bu da toplam durumunda ayrı ayrı hesaplanacak. X karenin türevi değil mi? Üst başa kuvveti bir azalt. 2'yi bir azaltın ne oldu? 1 olacak. Yani bunun türevi nedir? 2x'tir. Artı 5x'in türevi x'in türevine 1 sabit sayıyla bu çarpılır değil mi? Yani burası ne olacak? 5 olacak. 2 yanında x değişkeni yok ki. O zaman bu sabit sayı. Sabit sayıların türevi daima nedir? 0'dır arkadaşlar. Şimdi fonksiyon x'e göre türevini bulduktan sonra artık burada senden ne istediğinin bir önemi yok. Eksi 1 istiyorsa eksi 1 yazarsın. 2 istiyorsa 2 yaz. 7 istiyorsa ne yap? 7'yi yaz değil mi? Ne istiyor bizden ama bu soruda?
Eksi 1 noktasındaki değerini istiyor. O zaman ne yapalım? Fonksiyon mantığı x yerine eksi 1'i yazalım. Eksi 2 artı 5'ten sonucu ne olur? 3'e eşit olacaktır arkadaşlar. Hop gitsin bu da. Diğer bir sorumuz da şöyle olsun. Fx eşittir karekökte x eksi küp kökte x kare artı 5x olduğuna göre yine fonksiyonun x'teki neyini bul? Türevini bul diyor. Arkadaşlar tabandaki sayılar x değil mi? Kök içinde verilmiş. Hiç sorun değil. Öncelikle biz bunu ne yapalım? Köklü sayılarını hatırlıyorsunuz değil mi? Rasyonel kuvvet özelliğini kullanıp rasyonel kuvvet şeklinde yazalım. Kök derecesi 2. O zaman bu nedir? X üzeri 1 bölü 2'dir. Eksi. Aynı şekilde değil mi? Kökün derecesi şu 2'den ne yapacak? Paydasını geçecek. Bu da x üzeri 2 bölü 3 artı 5 x oldu. Düzenlemeyi yaptıktan sonra artık neyi alabilirim? Türevini alabilirim. Kuvvetin türevi var burada çünkü. Üst başa yazılır. Yani burası 1 bölü 2. Kuvveti 1 azalt. Eksi 2 bölü 3. Hop üst başa kuvveti 1 azalt. 5x. X'in türevi 1. O zaman 1 çarpı 5'ten bu da 5 olacak. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Arkadaşlar şu kuvvet 1 bölü 2'den 1 çıkartırsam eksi 1 bölü 2 olacak. Eksi 2 bölü 3. 2 bölü 3'ten 1 çıkarsa x'in üzeri eksi 1 bölü 3 olur. Bir de burada neyim var? Artı 5'im var. Bu şekilde bırakabilir ama tabii bu genelde bu şekilde bırakmayacaklardır. Bunu ne yapacaklardır? Yine köklü şekilde yazmanı isteyecek. Şimdi kuvvet eksi. Bunu artı yapmak için payda yazarsın. Bu x üzeri 1 bölü 2 olur. 2 kökün derecesidir. İçerideki sayı ne olur? Olduğu gibi kalacaktır. Yani şunu bulduk bak, kök x'in türevi 1 bölü ne eşittir? 2 kök x'e eşittir. İleride köklü sayıların size neyini göstereceğim ben? Pratik yoldan da türevini almasını göstereceğim. Şu anda kuvvet özelliğinde olduğunuz için bu şekilde ne yapabilirsiniz? Köklü sayılarda işlemi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Daha sonra devam edelim. Eksi sabit sayı burada ne? 2 bölü 3. Yine bak bu x üzeri eksi 1 bölü 3 aşağı indirdiğinde x üzeri 1 bölü 3 olmaz mı? Bu da küp köklü nedir? X'tir. Artı bir de neyim vardı? 5'im vardı. İşte fonksiyonun x'e göre türevi bulunmuş oldu arkadaşlar bu sayede. Şimdi bunu gönderelim. <clears throat> Başka bir soruya bakalım. Bir de şöyle bir sorumuz var. Bunu da bir yazalım.
Fx fonksiyonu 1 bölü x küp eksi x kare olduğuna göre fonksiyonun x'e göre türevi nedir diyor. Arkadaşlar burada da yine ne yapmamız lazım öncelikle? Düzenleme yapmak gerekiyor. Şimdi 1 bölü x küp. Şimdi bazı arkadaşlar türevi biliyorlardır kesinlikle. Bölümün türevi aklınıza gelmesin burada. Çünkü yukarıda sabit bir sayı var. Bölümün türevi ne yapar? Sana zaman kaybettirir burada. Yapacağın işlem şu olacak. Bu x kübü yukarı çıkartıp x üzeri eksi 3 şeklinde yaz. Zaten bu x kare olduğu gibi kalsın. Şimdi işlemi bu hale getirdikten sonra türev almak nedir? Basittir değil mi? Yapılacağını neydi? Eksi 3 üst başa yazılır ve kuvvet 1 azaltılır. Eksi 3'ü 1 azalt ne olur? Eksi 4 olur. Eksi aynı şekilde x karenin türevi 2 başa gelir, üst bir azalır. O zaman burada f üssü x ne olacaktır? Eksi 3 bölü x üstü 4 eksi 2x şeklinde ne yaparım arkadaşlar? Fonksiyonun türevini hesaplamış olurum. Hop, bu da x. Şimdi burada da bir benzer bir örnek var. Bu sefer kök de dahil olmuş ve bu kökte payda da yazılmış. Yani 4 bölü 4. dereceden x küp diyor ki bunun bana türevinde 16'yı ne yap? Hesapla diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz köklü ifadenin rasyonel kuvvet özelliğiyle yazılacağını gördük. Yani burası aslında nedir? X üzeri 3 bölü 4'tür. Ve biz bu x üzeri 4 bölü 3'ü ne yapalım? Üste çıkartalım ve kuvvetli işaret ne yapar? <clears throat> İşaret değiştirecek değil mi? Yani 4 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 4 olacak. Bakın düzenlemeyi yaptıktan sonra artık ne yaparsınız? Fonksiyonun x'e göre türevini alırım. 4 sabit olduğu gibi kalır. Eksi 3 bölü 4. Üst başa yazılır ve kuvvette ne yapmam gerekiyor? 1 azaltmam gerekiyor. O halde burada f'in x'e göre türevi. 4'ler birbirini ne yapar? Götürdü. Eksi 3 çarpı x üzeri. Burası eksi 4 eksi 3'ten eksi 7 bölü 4 olacaktır. Bunu yaptıktan sonra isterseniz tekrar şunu direkt kökü haline getirip yazın. Ya da ben yerinizde olsam direkt 16'yı ne yaparım? Yerine yazarım. Çünkü burası eksi 3 çarpı 16 üzeri eksi 7 bölü 4 olmaz mı? Neyse uzatalım. 16 üzeri eksi 7 bölü 4. Ben şunu biliyorum. Bu 16 2'nin neyi? 4. kuvveti değil mi?
Üslü sayı kuvvetler çarpılır. Bu 4'ler birbirini ne yapar? Götürür. O zaman burada f'in 16'daki türevi eksi 3 çarpı 2 üzeri eksi 7. Şimdi bunu ne yapalım? Aşağıya düşürelim ve bu da eksi 3 bölü 2'nin 7. kuvvetine eşittir. 128'e eşittir arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacağız? Kuvvet şeklindeki verilen ifadenin türevlerini hesaplamış olacağız arkadaşlar. Ya birçok sorular var. Tabi bunları ne yapalım? Diğer kurallarda da kullanacağımız için şimdilik bu videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videomuz arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.